Ben video çekmeyi unuttum. Biz bugün şarkı söyleyeceğiz. Bir festival var. Festival için şarkı söyleyeceğiz. Kambura fırlatıcı. Şiire mi çalışıyoruz? Aynen.
Kesinlikle. Her zaman gibi.
Sen?
Şarkı çevirmeye çalışıyorum.
Takmayın yurda amına koyayım.
Tamam da senin yurt nasıl bir şarkı? Yurt kelimesi orayı öyle bir kesti, resmen bıçak gibi. Yurtla nasıl şarkı söyleyelim? Nakarat uymuyor.
Gidiyoruz şimdi bizim ekip. Hocalar. Bir tane daha abla vardı. O da bir hocaymış. Bu abla Rus dili hocasıymış soldaki. Şu abla müdür yardımcısı üniversitenin. Öyle gidiyoruz. Bakalım burası da üniversite bu arada. Çıkan yoldan. Aç lan kapıyı. Şöyle üniversite ama böyle lise ortamı var. Hani müdür yardımcısı böyle kan...
Üniversite mi burası? Lise değil mi?
Üniversite üniversite hayır. Böyle müdür yardımcısı böyle geçip milleti tokatlıyor. Sırtından falan çekiyor. Çocuğun teki şapka takıyordu. Çocuğun ensesinden çekti, bir şeyler yaptı. Yani bildiğiniz orospu çocuğu müdür yardımcısı var burada. Ama adam çok iyi adam bize karşı. Böyle bir yere geldik. Şimdi şarkı okuyacağız. Daha güzel bir ortam beklemiştim ama.
Şarkı kaydedeceğiz ama e, Türkçesi yok ki bizde.
Attım ya.
Emin misin?
Git.
Çok kötü sıçtık.
Tam o anda şarkı gitti bu arada. Aynen.
Herkesin
Yetenekli insanları getirmişler. Biz en üç mal geldik.
gerçekten hiçbirimizin sesi yok.
En üç mal.
Ve hiçbir şey yapamıyoruz. Sözleri de çevirmedik.
Şarkıcı oluyorum part bir. Kazakistan'da da bir şey. Neydi onun adı? Ne yapıyoruz biz şu an? Sen müzik kaydı almadım demem. Stüdyo. Ne? Stüdyo. Aynen, stüdyoya girdik. Müzik kaydı alıyoruz şu an. Ablam söyleyecek. Prodüktörümüz de var. Aktör.
Güneş ışığıyla ayın parlak sözüyle Kazak yurdunun sevgisini bilirim niyet.
Ну, нормально, нормально.
Kazak yurdunun sevgisini
Нормально, нормально.
Altıma sıçasım geldi.
Kazak yurdunun sevgisi. Nerede? Nerede? Nerede?
Nerede olsam ata... Нет. <clears throat> Воду... <laughs> Воду нужно.
Сорып шешекті.
Даже магазин ба?
Магазинге қарамақшы шама кітап демал.
Nerede olsam atayım.
Бұл простой айтады ғой, музыкада айтпай тұр да, ол музыкаға.
Нет, Nerede olsam.
Менде де сол ғой.
Abi müziğin anasını sikti demek istiyor
Nerede olsam.
Былайынша бәрі әдемі айтады, бірақ музыкаға келген кезде кетіп қалады.
galiba.
Nerede ol?
Мынаны
Nerede olsam. Нет. Nerede olsam. Нет. Сейчас. Nerede? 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 Nerede olsam ata yurdum.
Кәдімгі су келсін тамағың шаршатпай, шаршатпай.
Nerede olsam ata yurdum.
Soldaki abla az önce benim yüzümden çıldırdı. Tepindi. Sağdaki abla uykuya dalmıştı. Yeni uyandırdım.
Bu.
Abi zaten ayrı gitti kafalarda.
Nerede olsam
Bu da bir boku bilmiyor. Ha, biliyor gibi de her şey karışıyor.
ata yurdum.
Müdür yardımcısı.
Nerede olsam. Nerede olsam ata yurdum. Nerede olsam.
Қалған үш записка беремін. Сен барсаң да үш запись.
Tolga Bey bu da.
Nerede olsam.
Қазір үшінші куплет ғой.
Nerede olsam.
Nerede olsam,
Nerede olsam ata yurdum gökyüzünde. Yaşıl yayla töktekiyle.
Давайте, ана микрофонды жақын қой.
Yeşil yayla, tüylü halı, mavi halı, mavi halıda çok oynarım, koşarım. Güneşin ışığı ıylayın, parlak sözüyle Kazak yurdunun sevgisini bilirim. Nerede olsam ata yurdum, gökyüzünde uzanıyorsun, güneşinde eksilmiyor, sana dualar ediliyor. Yeşil yayla, tüylü halı, mavi halı, ma kökülemde kök oynaymın, kök kökte Jasıl jayla, töktü kilem.
Не көк, а көп.
Şimdi çıktık, bir beş saat falan şey yaptık amına koyayım. Şimdi çıktık gidiyoruz şeye. Yarın ikide gelip tekrardan devam edeceğiz. Ama ikide görüşürüz. Bay bay. Yarın gelene kadar devam edeceğiz. Narbate.
Да, на Арбат. Первый
Да, около первый корпуса.
Не, не Арбат, там же это.
Хорошо. Abla bizi açacak galiba.
Önemli değil. Ah, çıktık gidiyoruz. Berke. Berke Kazakçayı tekte söyledi, bitirdi beni anasını satayım. Sus lan.